Evet, sıra sonuna geldim. 10, bu da 11, ikili trabzanın arka katıyla tekrar tığa ip alıyorum. Kenarda iki tane sık iğne var. Onun bir tanesini tığa ip aldıktan sonra kendi rengine ikili trabzan yapıyorum ve bir tane boş bırakıyorum. Geriye bir tane sık iğne kaldı. Ona tekrar sık iğne yapıp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum ve bir zincir çekip tekrar ipi kesiyorum. Bu sırada bu şekilde. Yeni sıraya başlıyorum. Ben tabii sayıları size doğru vermek için ilk önce benim başlamam gerekiyordu. Çünkü burada sayılar çok önemli. Ben şu anda aslında size kısa parçayla gösteriyorum ama büyük parçanın ölçüleriyle gösteriyorum. Çünkü ben bunu önceden yapmasaydım ve sayıları doğru şekilde vermezsem eğer sıra size yanlış gelecek. Sadece şuraya kadar örnek parçayla göstereceğim. Sonrasında hep örerken artık ikinci bir parça kullanmayacağım. Kendi yaptığımın üzerinde gideceğim. Çünkü burada deseni kurmak önemli. Yani o yüzden şuradaki kenarları falan gördüğünüzde lütfen nedenini anlayın. Ya bunları şimdi şu anda gizlemek istemiyorum. Zaten çok uzun olacaktı. Örneği tam kurmak için de böyle bir şey yapmam gerekiyordu. O yüzden de bunu belirtmek istiyorum. Şimdi hangi sıradayız? Bu renkteyim. Benim örnek parçam. Şuradayız biz şu anda. Şu sıradayım ben. Şurası yani. Bunu özellikle gösteriyorum. Çünkü buradan doğru sayıları da vermem gerekiyordu. Burada başka türlü zaten şey yapamam. Aynı anda da iki örtüyle gitmek de iki parçayla gitmek benim için çok zor olacağı için bu şekilde yapmam gerekiyor. Bunu da <laughs> açık yüreklilikle söylemek istedim. Çünkü diğer türlü bana şey geliyor, sahtelik gibi geliyor. Yani kusura bakmayın, ben <laughs> böyle biraz bir şeyleri gizleyemem, böyle pat diye gösteririm falan. Öyle. Kenar ilmeğim benim buydu. Ve şu anda rahatladım biliyor musunuz? <laughs> Kamerayı büyütüp kenarlarını görmeyeyim falan, sanki böyle tek parçayla gidiyormuşum hissiyatı göstermekten kurtulmuş oldum. Gerçek her zaman iyiymiş, rahatlatıyor. <laughs> Tamam. Kenar ilmeğe şimdi tekrar tığ geçiriyorum. Siz tabii büyük parçayla yapacaksınız bu arada.
Geçirdim. Burası benim kenar ilmeğimdi. Yine biraz ip mesafesi bırakıyorum. Ve şu şekilde ipi geçirdikten sonra fazla çektim. Çekince de gördüğünüz gibi ip çok geldi. Bir zincir çekiyorum. Şunu çıkarayım. Engel oluyor çünkü. Ve bir zincir çektikten sonra şu biraz mesafe bıraktım. İpi bu tarafa doğru çekiyorum ve aynı yere tekrar batıp sık iğne yapıyorum. Yeni sıraya böylelikle başlamış oldum. Bu sefer devamındaki sık iğneye batıyorum. Bir, ikinci sık iğnem diğer rengin ikili trabzanının tek katı. Başlangıç ilmeğinden sonra iki tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğne de diğer rengin ikili trabzanın tek katı. Tekrar tığa ip alıyorum. Yine aynı şekilde ikili trabzan yapacağım. Diğer rengin bir önüne, yani sıradaki sık iğnenin hemen altındakine batıyorum. O da bu rengin kendi rengi zaten. İkili trabzan yapıyorum. Bunu hep aslında yineleyerek devam ediyoruz. Tekrar boş bırakıyorum ve sıradaki ilmeğe batıyorum. Sık iğne yapa yapa ilerliyorum. Buradaki ikili trabzanın tepesine geldiğimde 11 tane sık iğne yapmış olmam gerekecek. Boş bıraktım. Sıradaki sık iğnenin tek katına battım. 1. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane sık iğne yaptım. 11. sık iğne de diğer turdaki ikili trabzanın arka katına denk gelecek. Tekrar deseni kurmak için tığa ip alıyorum. Sıradaki sık iğnenin altındaki boş bıraktığım ilmeğe batıyorum ve bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Aslında ilk yaptığım sıranın tekrarını yapa yapa ilerliyorum. İki renkle çalıştığım için bu şekilde desen kayarak ilerliyor. Yani desenin özelliği bu. İkili trabzan yaptım. Tekrar boş bıraktım ve sıradaki sık iğnenin tek katına batıp sık iğne yaparak ilerliyorum. Kaç tane yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. sık iğnede diğer renk tonundaki ikili trabzanın tek katı ve yine sıradaki sık iğnenin altındaki kendi rengine tek katına batarak ikili trabzan yaptım ve bir boşluk bırakıyorum. Bu benim için örnek parçaydı ama siz bu şekilde devam ediyorsunuz, ediyorsunuz. Sıra sonuna geliyorsunuz. Lütfen. Benim için sıra sonu bu ama ben örnek parçada sıra sonunu şöyle göstereyim. Doğru ayarladığım için şu an örnek parçada da asıl yaptığım parçayla eşdeğer ölçüde. O yüzden lütfen <laughs> doğru şekilde gittiğimi algılayın demek istiyorum. Devam edelim lütfen. Sıra sonuna kadar gidelim. Ben küçük parçada gösteriyorum ama sıra sonuna gidiyormuş gibi düşünelim ve sıra sonunda tekrar sıra sonuna geldim ben. 10, 11. ikili trabzanın başına denk geliyor ve normalde biz sıradaki ilmeği desen ikili trabzan yapıyoruz. Ama burası artık kenar olduğu için ben tekrar ikili trabzan yapmıyorum. Sıradaki sık iğneyi şu şekilde batıyorum tek katına. Sık iğne yapıyorum. Burada 12 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğnem olmuş oldu ve bir zincir çekiyorum. Burada kenarda siz ipi kesiyorsunuz. Ben dediğim gibi örnek olduğu için daha önce yapmıştım. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi şu sıraya başlıyorum ben. Şu sırayı yapacağız. Yine diğer renkle alıyorum. İpler karıştı. Ve biraz mesafe bırakıyorum. Burası benim marker takmayı unutmuşum. Başlangıç ilmeğine batıyorum şu şekilde. İki katına. Biraz ip bıraktıktan sonra ben çok uzun bırakmıyorum, dediğim gibi bordür yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Bu ipi bu tarafa alıyorum ve bir zincir çektikten sonra aynı yere batıp sık iğne yapıyorum ve yeni sıraya başlıyorum.
Sıradakinin tek katına batıyorum. 1, sıradakine batıyorum. 2, üçüncü sık iğnem benim diğer rengin tek katı. Bu sıra bu şekilde. Tekrar desen ikili trabzanlar arka arkaya devam ederek ilerlediği için ikili trabzandan sonra benim tekrar tığa ip alıp sıradaki sık iğnenin altındaki rengini batıp şu şekilde yine ikili trabzan yapıp bu sıraya da başlamış oluyorum. Ve yine buradan boş bırakıyorum. Sıradaki ilmeğe batıyorum. 11 tane sık iğne yapacağım. 11. sık iğne bu rengin tepesine, başına denk gelecek. Devam edelim birlikte. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tekrar tığa ip alıyorum. Sıradaki sık iğnenin altındaki yere batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar buradan boş bırakıyorum ve aynı şekilde devam ediyorum yinelemeye. 11. sık iğnem benim ikili trabzanın başı olacak. Saymadan gittim, sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanlış mı saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Güzel. 8, 9 ve 10. Bazen böyle gelecek bu örnekte ama canlı canlı. <laughs> Şu an siz izlerken canlı canlı olmayacak ama yaparken canlı canlı. Bizim normalde ikili trabzanların tepesinin üstüne 11. sık iğne yapmamız lazım. Ama şimdi ben yaptım. Kaç tane oldu? Tekrar sayayım ve yakından göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben hata yaptım demek ki. Ama nerede? Hemen göstereceğim. Sizde de bu olacak örnekte. O yüzden hemen şöyle sökelim. Buraya kadar. Şimdi nereden olduğunu göstereceğim. Çünkü bu oluyor. Bu şekilde ikili trabzana yaptıktan sonra şuradan bakın 1, 2, bir tane, evet, arkasından 2 tane bırakmışım muhtemel. Bir tane boş bırakıyorum. Şöyle göstereyim daha dikkatli ve sıradakine batıyorum. 11 tane şimdi sık iğne yaparak bakalım 11. sık iğne ikili trabzanın başına denk gelecek mi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve gördüğünüz gibi 11. Veya ben tabii öyle öngördüm ama belki de şuradaki sık iğneleri yaparken bir tanesini de boş bırakıp yanındakine batmış olabilirim. Yani o yüzden hemen sökün, biraz ikili trabzana kadar ilerleyin ve bu hatalar olabilir ama gördüğünüz gibi şu anda doğru geldi. Ve sıradaki ilmeğin altındaki tek katına batıyorum. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum ve aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. 9 ve 10. Bu sırada sonuncu ikili trabzanı yaptıktan sonra kenara kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yapıyorsunuz ve yine bir zincir çekip sırayı bitirmiş oluyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Sonra bir sonraki sırada şurayı yapacağız ve dolayısıyla buradaki kenarda 9 tane sık iğne olmuş olacak. Yani hep örnek şu şekilde kayıyor. Şimdi diğer sıraya başlıyorum aynı şekilde ve batıyorum başlangıç ilmeğine. Şöyle, pardon, başlangıç ilmeği çekmiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi alışkanlık. Biraz ip bırakıyorum. Kenardakine batıyorum ve biraz ip bıraktıktan sonra bir zincir çekiyorum ve bu ipi bu tarafa çekiyorum ve tekrar dibine batıyorum. Sık iğne yaptıktan sonra devam ediyorum. Sıradaki sık iğnenin tek katına batıyorum. 1, 2, 3, 4 yaptıktan sonra tığa ip alıyorum. Sıradaki ikili trabzanın başı 4 oldu. Başlangıç ilmeğinden sonra tığa ip aldım ve kendi renginin ikili trabzanın, diğer rengin ikili trabzanın yanındaki boş bıraktığım sık iğneye batıp yine ikili trabzan yapıyorum. Buradan boş bırakıyorum ve sıradakine batıyorum. Yine bu şekilde sık iğne yaparak ikili trabzana kadar ilerliyorum. 11 tane sık iğne olacak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu da 11. Tığa ip aldım. Kendi rengindeki sık iğnenin tek katına battım ve bu şekilde bir önceki sıranın tekrarını yapa yapa sıra sonuna kadar ilerliyorum. Biz bunu kaç sıra yapacağız? Şimdi aynı şeyleri yinelemenin çok mantığı yok diye düşünüyorum. Ben bu sırada şu kadar yaptım, göstereyim. Şurası benim başlangıç ilmeğim. Şöyle marker takalım. Burayı saymıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Sonra yani 7. İkili trabzanın tepesine batıp 7. sık iğne yaptıktan sonra 8.'ye bu şekilde ikili trabzan yapana kadar devam ediyoruz. Ve şuradan da sayarsam eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapmış olacağız. Biz sizinle kaç tane yaptık? Şurası başlangıçtı. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. 3 tane daha yapacaksınız. Yani biz şu anda sizinle şuradayız. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan 3 renk daha yapacaksınız. 3 rengin sonunda diğer bölümde buluşup tekrar devam ederiz. Yani anladığınızı düşünüyorum. Eğer anlamadıysanız da lütfen alta yazarsanız. Aynı şeyleri zaten yineleyerek devam ediyoruz. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ve hep bu şekilde kayıyor, kayarak devam ediyor zaten. Ve dediğim gibi şuradan sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane bu şekilde yapacaksınız ve diğer rengin bitiminde bu şekilde kesip bir sonraki <laughs> dilim sürçtü. Bir sonraki sırada tekrar farklı bir şekilde devam edeceğiz. Umarım doğru şekilde anlattım ama kurulması biraz önemliydi. O yüzden ben diğer parçayla devam etmek istedim. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum ve bu şekilde yaptıktan sonra bir sonraki bölümde tekrar görüşelim. Beatrice ve Dante için görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Instagram adresim örgü diyalektik. Güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.